Arkadaşlar yeni bir video daha. Soru. Yüksek karakterinle tek hesaplaşma gir ve yedi kill al. Alamazsan kulübünden çık. yedi kill biraz fazla ama yüksek karakterinde bir de Piper'da ben nasıl alayım? Az önce daha kırk kupa düştüm. En çok kupa Piper. Hesaplaşmada bir de ya. Hadi bakalım. Hesaplaşma çok zor abi ya. Hesaplaşmada Piper'la yedi kill alacağım ben. Kulüpten direkt çıksaydım daha iyiydi ama deneyelim belki. Brawl oyuncusu Emir'e çok teşekkürler. Yorum yazdığı için. Dünyanın en pahalı patatesine de.
Oh, too bad.
Abi.
Oh, my stars. Give me some sugar.
Kulübümüzü gösterelim valla. Yazalım hemen. YouTube. Ben yazayım. Evet. Çıktım artık kulüpsüzüm. Bu videoda bu kadar.